Rahat bir bitki. Nane sonuçta. Anam ne yapıyorsun sen? Kızım sen manyak mısın? Ne yapıyorsun sen orada? Oha. İn oradan. İn oradan. <laughs> Merlin oradan in. Manyak mısın sen? İn. Merlin Günlüklerinden herkese selam. Dostlar bugün sizlere daha önce tanıtımını yaptığım kedi çimini, Pro Perfect'in ya da Pro Perfect mi oluyor bilmiyorum artık, neyse işte adı. Onun çekimini yapacağım. İçindekileri falan inceleyeceğiz. Daha sonra da ekimini yapacağız. Ayrıyetten benim burada bir de nanem var. O naneyi de ekeceğim. Aşağıda saksıları da var ve daha sonradan da bu ikisini karıştırarak bir kedi çimi yapabilir miyiz? Onun üzerinde biraz duracağım. Şurada saksı gözüküyor, şu köşede, tam şurada. Orada gözüküyor. Onu şey yapabilirim. Onun içine dikmeyi düşünüyorum. İçinde bir tane küçük kaktüs var hatta. Hazırsak başlayalım. Ben biraz etrafı bir şey yapayım. Uygun bir kamera açısı bulayım. Çünkü ayakta da yapmam zor. Onu bir halledeyim. Geliyorum. Evet, her şey hazır. Öncelikle şöyle de oturayım ben de. Şöyle bir ayarladım, tamam. Saksımız bu. Öncelikle saksıyı birazcık açacağım. Toprak nereden geldi, ne oldu hiçbir fikrim yok. Ben getirmedim, ben almadım. Torfla karışık galiba ama içinde pamukçuk falan var, böyle strafor var. Bu arada bilginiz olsun, alabiliyorsanız doğal toprak alın. Torf almayın. Niye? Çünkü torf tam olarak toprak değildir. Torfun içinde çok az miktarda toprak vardır. Genel olarak gübre, toprak, strafor ya da diğer başka bitkilerin çürümüş artıkları bulunur torfun içinde genel olarak. Bazı egzotik hayvan besleyenler falan kullanıyor. Ya onlar tabii ki kullanabilir. Onların amacının dışında olup olmadığı konusunda bir şey bilemiyorum. Ama yani hani doğal bir şey ekecekseniz, mesela hani nane ekecekseniz, nane gerçi yavan bir bitkidir. Her yerde kolayca yetişebiliyor. Yani öyle ekstrem bir şeye de çok gerek yok. Aşırı derecede şeyde kalmadığı sürece, güneş altında kalmadığı sürece susuz bir şekilde bir sıkıntı olmaz. Bir ara kauçuk falan çıkıyordu. Bu da taş mı kauçuk mu anlayamadım. Sert bir şey, taş herhalde de bir ara kauçuk çıkıyordu. Şimdi şöyle nanemi aldım içinden. Naneyi çok da güzel koktu, oh be. Çok çok güzel koktu. Böyle başında birkaç yaprak olması gerekiyor. Geri kalan yaprakları toplayabiliyorsunuz. Yani toplamanız lazım. Birazcık derine girecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Üstünü kapatıyorsunuz. Daha sonra bunları sulayacağım. Ben su almayı unuttum değil mi? Şöyle biraz açayım.
Şöyle yerleştiriyorum. Belli bir kısma kadar girmesi gerekiyor. Şunu da yerleştiriyorum. Şunu da yerleştirdim. Böyle yan yana yerleştirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bunu yapmak istiyorsanız da bir yerden bir temiz taze nane temin etmeniz lazım. Benim dedemin bahçesinde nane var. Nane bahçemiz var. Oradan getiriyorum. Bunlar oradan geldi. Şöyle tek tek dikmeye devam ediyorum. Hızlı bir şekilde. Sen niye yamuldun canım benim? Ha, şöyle koyalım seni. Bir tane daha saksım var. Yani çok fazla da burayı darlamak istemiyorum. Şu şekil. Sen diğerinde daha rahat edersin. Sen biraz küçüksün. Böyle bize biraz büyükler lazım. Diğerleri güneşini kapatmasın. Burası değil. Heh, şurası. Toprağı suladıktan sonra üstüne kuru toprak da dökeriz. Nemi için hapseder. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Merlin'in sesi geliyor İçeriden. Onu da videonun başına koyarım videosunu zaten. O da çok tatlı, tombik bir şey oldu. Evin içinde yürüyen bir, yani koşan bir yastık düşünün. Aynı yani bildiğiniz bizim Merlin yani. <laughs> Kenarında bir tane çürük bir şey varsa onu alıp toprağın içine atabilirsiniz. O ileride zaten toprağın kendisi oluyor. Altta yeni naneler çıkmaya başlamış ama bizim şu anda yapacağımız şey maalesef bizim işimize engel. Evet, şu anda şöyle birazcık daha büyütebilirsem. Şöyle diktim. Dikimini şu şekilde yaptım. Hatta kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ben oturuyorum çünkü. Şöyle bir 3-5 tane diktim. Geri kalanını da büyüğe dikeceğim. O saksıyı da alayım şimdi. Evet, diğer saksı da bu. İçinde şurada minik bir kaktüs. Şurada da eskiden kurumuş bir şey var. Yavrum. Ne haber? Merlin? Benim kuzum benim. Nasıl beni izliyormuş oradan. Ben kapıda sanıyordum. Ne habersin? Bak sana nane dikiyorum. Nane koklamak ister misin? Dur şuradan bir tane nane alayım. Nasıl kokluyor? Bakın görüyor musunuz? Gözünü kapatıyor. Şöyle biraz daha şey yapayım.
Bu böyle çiçekleri, böcekleri koklamayı çok seviyor. Bir ara balkondayken bayağı bir şeyin üzerinde tepiniyordu. Ne bu diye baktım. Bir tane böcek. Ne böceği bilmiyorum. Şu kurumuş artık, bunun işimiz yok. Şunu ben daha sonra atarım. Şu aşağıda dursun. Almış böceği böyle oynuyor. Baktım yemeye çalışmaya başladı. Hemen aldım. Değişik böyle sivrisinekvari bir şeydi. Bu ne? Toprak mı kaya mı? Toprak. O yüzden kedinize dikkat etmeniz lazım. Bakın mesela bu da torf karışımı. İçinde mesela talaş var. Kavuçuk çıkıyor. Yani alırken mümkün olduğunca bence torf almayın. Yani gidip belediye parkındaki toprağı çiçeği çalın da demiyorum yani. <laughs> Onu da yapmazsınız bence. Burayı gelenler zaten öyle tipler olmuyor. Genellikle kedi sever, doğa sever kişiler oluyor. Yani ben yapmayacağınızı düşünüyorum. Bizim topraklar genellikle bahçenin toprağı. Bir de bir iki tane ürün alırken torflu geldi. O da hani sonuçta geldi diye, israf olmasın diye şey yaptık. Kulaklığım düştü. Bir dakika, kulaklığı takmam lazım. Kızım, babacık nane mi ekiyor sana? Şu anda arkada beni izliyor. Hatta gösterebilir miyim? Baksanıza nasıl bakıyor. <laughs> İzliyor onun. Evet. Devam edebiliriz. Şöyle. Aa, bu kurumuş ya. Şuna bir bakalım. Ne yapabileceğimize bir bakalım. En son bir şey yapalım da. Arkaya koyduğum müzikleri acaba beğeniyor musunuz? İşte ben hoş olduğunu, yakıştığını düşünüyorum ama tabii kişiye göre değişir. Bu da biraz kurumuş gibi. Heh, seni unutmayalım. Sen küçük olandın. Seni de şöyle yerleştirelim. Şu yaprağını da açalım seni. Şu kopan, kuruyan kısımları şu şekilde alabilirsiniz. Bir zararı olmaz. Kuruyan kısımları alın. Burada büyük ihtimalle çiftlik işiyle, çiçekle, böcekle uğraşan da illaki vardır. Hani yanlışlarımız olabilir. Biz de hani uzmanı değiliz bunun. Sadece göstermek için gösteriyorum. Kökü şurası ama hani şuradan da çıkmaya başlamışlar. Şu şekilde çok dibe girmeden ben bir şunu şuraya koyayım. Diğerlerinin arasına belki çıkarlar.
Çıkıp uzadıkça arttırırız. Şuraya da ekeceğim bir tane. Şu kaktüsü de kaktüsünü de yanına çok koymak istemiyorum. Merlin, gerçi Merlin'in önüne ben böyle koymam. Şimdi biz naneyi niye ekiyoruz? Bu kedi çimi videosu değil mi? Şöyle bir şey. Kedi naneleri var biliyorsunuz. Kedi nanesi de sonuçta bir nane. Kendine özgü bir nane olabilir belki ama şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Bu kedi çimi kedilere özel bir çim değil mi abi? Dur. Şu kedi çimi şu kedilere özel bir çim değil mi? Öyle. Ben de düşündüm ki bunun alırım, biraz kırparım. Sonra bunu kuruturum. Artık nerede kuruturum bilmiyorum. Güneşte ya da fırında olabilir. Belli olmaz o. Şu anda sinek geldi balkona. Merlin de tereye bakıyor. <laughs> Nasıl bakıyor ya? Dur, göstermem lazım. Gösteremiyorum gerçi, gitti. Kedi çimini kırpıp biraz kurutacağım. Naneyi de biraz kırpıp kurutup bir şey deneyeceğim kendi çapımda. Bakalım olacak mı? Onu da videoya çekerim zaten nasıl yapacağımı. Ama önce bir nanelerin büyümesi lazım. Nanelerin büyümesinden kastımız ne? Şu yapraklar hariç yeni yapraklar, yeni filizler çıkması bizim için yeterli. Boyu da uzaması da tabii ki de önemli. Bunlar olduktan sonra bizim isteğimiz gerçekleşiyor bir bakıma. Şurayı kırpalım. Şu alttan yenileri çıkıyor, ben gördüm. Bunu da dikebiliriz. Küçük, çok küçük. Belki çıkar, çıkmazsa da alırım yani, ne olacak. Şunu nereye koyabilirim? Hadi seni de şuraya diktim. Sonra bunları ben sularım. Şimdi yanımda su yok. Videodan sonra sularım ben bunları. Suluk olarak da ne kullanıyorum biliyor musunuz? Nerede o? İçeride unutmuşum onu da. Neyse, ilerleyen videolarda görünür zaten. Bu niye böyle olmuş ya? Bunun yaprakları kırpılmamış. Şu aralara serpiştireyim onu da. Yok, bu iyice balçık olmuş. Bu konmaz. Şuraya koyalım. Konmaz dediğim yaprakları, kendisi değil, kendisini tabii ki de koyacağım. Ha bu arada ne kadarını toprağın içine saplamak lazım. Şimdi şu kahverengi kısım var ya, biraz daha yeşile doğru eğilen kısmın biraz daha başlangıcına koyacaksınız. Yani kahverengi kısmın bitmesiyle yeşil kısmın başlamasına kadar olan kısmı mümkün olduğunca saplamanız lazım. Tabii bazılarına göre değişiyor. Mesela şunun şuraya kadar kahverengi. Öbürünün mesela bunun da şuraya kadar kahverengi. Bu biraz değişiyor. Yani bir parmak boyu saplayabiliyorsanız saplayın. Onun haricinde bilmiyorum. Yani başka yapacağınız bir şey yok. Bu zaten kendi kendine büyüyebilen biraz rahat bir bitki. Nane sonuçta. Anam ne yapıyorsun sen? Kızım sen manyak mısın? Ne yapıyorsun sen orada? Oha. İn oradan. İn oradan. <laughs> Merlin oradan in.
Manyak mısın sen? İn. Sen kim, sinek kovalamak kim? Gitsene sen işine. Şunu da alalım, o oraya gidiyor. Ben onun niye gittiğini çok iyi biliyorum. Oh, antene vurdum. Neyse. Kızım sen ne yapıyorsun ya? Bebişim benim. Sen niye sinek kovalıyorsun? Özellikle bu arada bu saksıları buranın önüne koyduk. Arada bir çıkıyor buradan. Açılır maçılır. Açılırsa düşer, duyamayız. İçeri girmeye çalışır falan. O da yani onun için riskli. Bu arada aloe vera da yetiştiriyoruz. Burada bahçede de var. Kediyle kullanılabilir bir özelliği varsa araştıracağım. Eğer varsa onu da videoya yüklerim. Şimdi bunlarla işimiz bitti diyecektim. Bu çökmüş. Şöyle tekrar dikmeyi deneyeyim. Büyüdüğü kadar büyümedi kader. Bunu da hoşça kal diyoruz. Bunu da şuraya koyayım. Naneler tamam. Şimdi sırada. Sağ ol Ahmet amca, nasılsın? Ben de iyiyim, nane dikiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler. Burada da Pro Perfect'in kedi çimi var. Ben de buna daha önce bakmadım. Şimdi bakacağım. Şimdi içinde bunun neler var? Çok basit. Çim tohumları, özel toprak, bir de file diyor. Yani bildiğiniz özel toprak dediği torf yani. İçinde ne var? Az önce de saydım zaten, söylemeye gerek yok. Kullanım talimatı: paketi açın, özel toprağın bir kısmına kadar kaçırdım okuduğum yeri. Paketi açın, özel toprağın bir kısmını pakete dökün, üzerindeki tohumları serpin ve kalan toprağı tohumların içine dökün. Fileyi pakete geçirin. File ne ya? Bildiğimiz file mi? Sürekli nemli olacak şekilde her gün sulayın. Fazla sulama yapmayın. Çimlerin boyu 6-7 santim olduğunda kedinize verebilirsiniz. Uyarı: çimlerin boyu 10 santimi aştığında bir miktar biçilmesi tavsiye edilir. İşte ben 10 santim kısmı biçip kedi nanesi yapmaya çalışacağım. Çocukların ulaşamayacağı yerlere muhafaza ediniz. En uygun kullanım çimlendikten sonraki 3-6 hafta arasıdır. Ondan sonraki geçiyor demek ki. Altındaki de İngilizcesi. Yerli üretim yazıyor. Yani zaten Pro Perfect'in yerli malı olduğunu söylemiştim. Şimdi nasıl bir şeyle karşılaşacağız bakalım. <laughs> Bu toprak değil, bildiğin şey ya. Ya bu toprak moprak değil, bildiğin kuş yemi çıktı içinden.
Şu ne ya? Değişik bir şey çıktı. Bakayım bir. Köpük gibi bir şey çıktı. Şöyle bir şey çıktı içinden. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Bunlar da çimlermiş. Şu alttakiler çim tohumu. Şu odaklıyor mu? Odaklıyor. Şu kırmızı olanlar ne bilmiyorum. Herhalde o da bir çim tohumu falandır ama şu küçük kahverengi uzun olanların çim tohumu olduğuna eminim. Çünkü daha önceden ekmiştim. Kendi bahçemizdeki çimlerden düştüğünü de gördüm. O ilk aldığım kedi çiminin buğday olduğunu fark ettiğimi de söylemiştim zaten. Herhalde onu tekrar söylemeye gerek yoktur. Bu fileyi nasıl kullanacağımızı bilmiyorum. İçine mi dökeceğim acaba ya da üstüne mi geçireceğim? Bu nasıl açılıyor? Şöyle. Herhalde bunu üstüne geçireceğim. Nasıl yapacağım ben bunu şimdi? Paketi açın. Özel toprağın bir kısmını pakete dökün. Bunun içine mi dökeceğim bunu? Üzerine tohumları serpin ve kapağı kalan toprağı tohumların üstüne dökün. Fileyi pakete geç. He, tamam. Bunu böyle geçireceğiz. Anladım. Yalnız şöyle bir şey benim kafama takıldı. Bu diyor ki burada toprağı önce ekin, toprağa ekledikten sonra, yani şu artık toprak demeye dilim varmıyor. Toprağa ektikten sonra çimi ekeceğiz. Çimi ektikten sonra üstüne toprağı ekecekmişiz. Artık onu bir şekilde şey yapacağım. Ayarlayacağız. Şöyle ben biraz açacağım şurayı öncelikle. Burayı bir şey yapacağım. Şöyle bunu şu şekilde yaptım. Tabii ben biraz üstünkörü yapıyorum. Siz belki farklı yapmak isteyebilirsiniz. Bilemeyeceğim artık nasıl olacağını. Bir şekilde halledersiniz siz ya. <laughs> Şuraya da tohumları ekiyorum. Hepsini bir anda ekmek istemiyorum. Belki de toprakla ilgili bir şeyler vardır. Şu kalanı kalsın. Hepsini bir anda ekmek istemiyorum. Çünkü toprağa ne yalan söyleyeyim güvenmedim. Yani toprak değil bu yani. Bildiğin köpük. Kaç Merlin, kaç süpürge geldi. <laughs> Merlin de arkaya gitti. Tamam, bunu ektim. Şunları biraz toprağın altına gömeyim. Şu yüzeyde kalanları görüyorum çünkü seçilebiliyorlar.
Tamamdır. Şimdi fileyi yerleştireceğiz. Aa, bakın bir naneyi unutmuşum. Onu neyse kayıttan sonra ekerim. Fileyi açıyorum. Şöyle biraz genişleteceğim önce. Şu şekilde yerleştirdim. Yavaş yavaş bunu şey yapacağız. Çekeceğiz kendimize. Niye böyle bir şey yapmaya gerek var diyeceğim. Kediler kafasını bunun içine gömebilir diye tedbir olsun diye koydular büyük ihtimalle. Burayı biraz daha genişletmek gerekiyor sanırım. Düzgün giremedi çünkü. Şöyle biraz daha genişleteyim. Evet. Daha rahat girecektir şimdi. Aynen. Tabii ben bunu balkonda bekleteceğim için bunu yapmama gerek yoktu. Ama şimdi bir de kuşları da düşünmek lazım. Kumrular geliyor buraya. Tepede kumrular var. Bazen de yumurtaları falan düşüyor yukarıdan. Yani aslında burada durmamaları lazım ama doğal ortamları tabii ki de şey oldu. Tahrip oldu. Bu şekilde kedi çimimiz hazır. Bunu ben sulayacağım. Çok fazla su eklemenize gerek yok. Fazla sulamayacaksınız ama her gün sulamanız lazım. Nemini bırakmayacak. Ben bunu balkonda tutacağım. Aynı şekilde naneleri de balkonda tutacağım. Şimdi şunu alabilirim. Şunu da alabilirim. Bunlar şu köşede dursun. En son şu saksının içine şunu da ekleyeyim de gözden kaçmış olmasın. Onu da. Evet, dışarıda birbirini boğazlıyor. Bizim buradaki çocuklar komando gibi, ciddi söylüyorum. Ya da Kızılderili kabilesi de diyebiliriz. Yani Kızılderili daha uygun oldu. Evet, bu ikisi böyle oldu. Kedi çimimiz hazır. Nanemizi de ekledik. Bir nane de aşağıda bir buçuk ay, 2 ay içinde büyük ihtimalle şeye hazır olacaktır. Kedi nanesi yapımına hazır olacaktır. O zamana karar veririz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda muhakkak gelecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.